Sevgili arkadaşlar, sizlerin kanala abone olması, beğeni yapması ve istediğiniz kadar yorum yapması önemlidir. Lütfen şimdi hemen kanala abone olun ve beğeninizi yapın. İyi ki varsınız, iyi ki benimle birliktesiniz. Evet, bizim tren geliyor. Evet. Haydi bakalım. Kütüphane şeklinde. Ne kadar hoş. Çok hoş. Versailles Şatosu'na geldik. Onun durağında indik, devam ediyoruz şimdi. Versailles Sarayı'na doğru giden yol. Hemen etraf böyle. Biz şu taraftan geldik. Böyle devam ediyoruz. Ziyaretlerini tamamlayanlar saraydan çıkmışlar. Biz de şu anda oraya doğru gidiyoruz. Versailles Sarayı'na doğru. Hemen giriş burada, kapıda. Şuradan geliniyor. Burada da. Evet, şu anda Versailles Sarayı'na giriş yapıyoruz. Biraz önce sarayı da anlattım. Sizlere de detaylıca birazdan anlatacağım. Şimdi evet, hadi bakalım güvenlikten geçiyoruz. Evet, hadi bakalım.
Alors le premier qui monte, La chambre du roi a gagné.
Gezecek çok yer var. Ve 15. Louis'nin hanımlarıyla kızlarının apartmanı mıdır bu diyor?
Evet.
Değil mi?
Evet.
Sarayın şekerlemeleri, tatlılarının olduğu yere de gideceğiz. Meşhur bir makaroncu. Tamam ama birazdan. Önce bir sarayı gezelim. Önce bir sarayı gezelim. Sonra gelip buradan makaron alırız. Altın olarak yani size duvarın büyüklüğünü nasıl gösterebilirim? Hemen şu karşıdaki gibi. Tavan ayrı muhteşem, ayrı güzel. Şu Burada da böyle bir, ne diyelim buna, bir sütun var. Birinci Napolyon, Marie-Louise İmparatoriçe, Fransız İmparatoriçesi. Tabii halkın durumunu varın siz hesaplayın. Bu kadar şatafatın, bu kadar lüksün içinde halk ne durumdaydı? Yorumu size bırakıyorum. Bu paralar buralara harcanırken. Evet, yeni bir salona geçiyoruz. İşte burası muhteşem. Çok iyi. Vay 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 vay. Yani taş oymacılığı olur da kardeşim böyle mi olur? Yani muhteşem, muhteşem işlenmiş, dantel gibi işlenmiş. Yani sözün bittiği yer. Vallahi billahi. Catherine de Clèves, Duchesse de Guise köpeğiyle birlikte şöyle, onu da hemen yanına almış köpeğini bu düşes. Heykellerle, statülerle dolu bir koridordan geçiyoruz şu anda. Louis'i göstereyim. İşte asıl bu sarayı genişleten, büyüten, kendisini güneşin oğlu olarak anlatan. Biz şimdi şuradan gireceğiz. La Chevaux de Soleil, güneşin atları mı? Şimdi karşıda gerçekten incelenmesi gereken bir alan var. Tam güneş, güneşin ortasında bir piramit. Gerçekten ilginç. İki tarafta melekler var ve bu imparatorluğun sembolü haline gelmiş güneş ve güneşin tam ortasında piramit arkadaşlar. İlginç değil mi? Ama çok ilginç bir taş.
Kurşuna benziyor.
Yok, kurşun değil.
Evet, hemen buradan çıkıyoruz 14. Louis'nin salonuna doğru. Biraz sonra oraya da gideceğiz. Evet, meşhur Versailles Sarayı'nın bahçesi. Giriyoruz 14. Louis'nin odasına ama daha devam ediyor bakın yukarı doğru. Şöyle göstereyim size. Kadife kumaş. Hani yenilenmiştir mutlaka, benzeridir diye düşünüyorum. Bu herhalde kadifeymiş. Evet, kadife arkadaşlar. Hem de güzel bir kadife. Kadife. Sarayın ilk binasının yapımına 1661'de başlanmış. Daha sonra değişik zamanlarda genişletilmiş bu saray. Bu günümüzde müze olarak kullanılıyor. Versailles Sarayı çok geniş planlanmış olması yönüyle de tipik bir Fransız sarayıdır. Roma İmparatorluğu'ndan sonra ilk kez bu sarayda büyük ölçüler kullanılmış. Bunun nedeni ise zengin ve merkezi bir krallık havası yaratmak, o yönetimi gösterebilmek. İtalya, Almanya ve İngiltere'de siyasi ortamlar farklı olduğu için Versailles Sarayı gibi saraylar uzun süre yapılamıyor. Sarayın ilginç bir yanı var, özelliği var. Bu da saray yapılırken tuvalet ve banyo düşünülmemiş. Evet, yanlış duymadınız. Bu koca mekan yapılıyor ama tuvalet ve banyo düşünülmüyor. Bunun nedeni ise o zamanki asillik anlayışında, yani asil olma anlayışında asillerin istediği yerde istediği gereksinimini, yani tahmin ediyorsunuz, giderebileceği. Yani bir asil istediği yerde ihtiyacını giderebilir. Bu nedenle Avrupa'da yaygın olarak Versailles Sarayı kokusunun Avrupa'daki tüm saraylardan eşsiz olduğu söylenir. Yani nasıl bir koku olduğunu siz tahmin edin. 1768 yılına kadar da sarayda herhangi bir tuvalet yoktu. 1868 yılına kadar. 1789 yılında ise Fransız devrimi oluyor biliyorsunuz. Bütün dünyada da milliyetçilik akımının başladığı ve bu saray efradı hepsi yakalanıyor, tutuklanıyor. Birçoğu da zaten giyotinde kafası kesilerek idam ediliyor bunlar. Ve 1789 yılında Fransız devriminden sonra tüm sarayda yalnızca 9 tuvalet olduğu fark ediliyor. Bunlar yalnızca kral ve yakın aile üyelerine aitmiş. Sarayın geri kalanında çalışanları lazımlık kullanıyorlarmış arkadaşlar. Yanlış duymadınız, lazımlık kullanıyorlarmış ve bu kokular daire ve genel atmosfer ile çalışanların giysilerini tümüyle sarıyormuş. Yasaklanmış olmasına rağmen lazımlıklar genellikle çalışanlarca oda pencerelerinden dışarı boşaltılıyormuş. Bir de yetmiyormuş gibi bu lazımlıkları doldurup bir de camdan aşağı atıyorlarmış içindekini. Yani ne diyeyim, Allah akıl fikir versin ama tabii o zaman demek ki bu akıl fikir yokmuş onlarda.
Yine güneş sembolü ve ortada kralın resmi. Ve bu kadar geniş alanları ısıtmak için büyük bir şömine. Burası balo odasıymış.
Aynen.
Salon de Mars değil mi? Mars salonu.
Salle de garde et de bal. İşte resepsiyonu burada yapıyorlarmış.
Yatağı falan mı bu arkadaşımız?
Ha, işte meşhur yatağı. Meşhur yatak. Odaları için. Bu büyük daire 1670 yılında tamamlanıyor ve Salon de Mercure ismini alıyor. Yani Merkür gezegeninin ismini alıyor. Dekorasyonu 1671 ile 1680 yılları arasında tamamlanıyor. Başlangıçta bir giriş odası oluyor bu oda. Ama 1678'de kralın geçit töreni salonu oluyor ve yatak odası olarak da adlandırılıyor. 16 Kasım 1700'de İspanya kralı ilan edilen 14. Louis'in torunu Anjou Dükü Madrid'de gitmeden önce 3 hafta bu odayı işgal ediyor. Yani bu odada kalıyor. O da genellikle akşamları kraliyet ailesinin aslında kumar odası. Burada kumar oynuyorlar. Oyun odası olarak kullanılıyor. Boyalı tavanın ikonografisi, yani oradaki resimler Louis 14 tarafından, 14. Louis'in himayesinde bir sanat dairesi tarafından yapılıyor. Kralların odası çok büyük meblağlara, çok büyük paralara yapılıyormuş. Öyle ki yani binlerce akçe harcanıyormuş bu odaların yapılabilmesi için. Bazen hatta yatmıyorlarmış bile. Sadece gösteriş amaçlı konuklarını bu odaya alıp göstermek için bu odayı, yataklarını, işte içerideki dizaynı, sohbetlerini, toplantılarının bazılarını da bu odada yapıyorlarmış. Yani şatafatın, lüksün haddi hesabı yok. Dikkat edersen hep böyle eski Yunan'a atıf hep.
Kralın tahtı.
Öyle mi? Salonda bütün aristokratların, bütün işte o önemli isimlerin toplandığı salon burası. Yani sözün bittiği yer.
Burası da yeni bir yatak odası. Bir hanıma ait olduğu belli. Muhteşem görünüyor açıkçası. Dediğim gibi yatak odaları bu dönemin zenginlik belirtisi, şatafat belirtisi.
Sarayın şekerlemeleri, pastaları, eldivenleri. Değil mi Saryacığım?
Marie Antoinette stili bir tane böyle takım 117 euro.
He?
Bir tane böyle.
Bir tanesi 117 euro.
Fularlar var burada.
İpek fular.
Wow, yalnız bunlar çok güzelmiş.
Çantalar, ipek fularlar.
Tam senlik değil mi? Sen çok seversin böyle şeyleri.
Güzelmiş. Güzelmiş.
Ay çok şeker.
Çok şık, evet. Bunlar da parfümler ha? Evet, kurşun askerler buralarda. Hı? Çok meşhur bir markanın önündeyiz. Ladurée, Paris. Makaron da meşhur bunlar. Makaronlarıyla, tatlılarıyla. Sarya kendisine makaron alacak.
On va...
Ladurée. İstersen büyük al. Ha?
Alors, est-ce que vous avez des box, si, des coffrets, non? De plusieurs macarons. 6 tane makaron 19.50. Tamam.
Kaç tane alalım? Al işte.
6 tane mi alalım?
6 tane al yeriz.
Alors, on va prendre un coffret de 6 macarons.
Versailles Sarayı'nın içini gezdik. Saray böyle.
Bu binaların hepsi kısmen zaman zaman yapılmış. Şimdi biz neredeyiz? Biz odadayız.
Evet.
Ama hiç <laughs> ağzımız durmuyor <laughs> Sarya'yla.
<laughs> Hop şunu şurada alayım.
Şunu, dur bir dakika, onu bitirdik. Bu sefer de ne var?
Makaron aslında içinde 6 tane vardı ama <laughs> 3 tanesi mideye gitti bile.
Şatodan, Versailles Şatosu'ndan aldığımız makaronların üçünü götürdük.
Evet. Şimdi 3 tane. <laughs>
Çikolatalı yapışmış oraya.
Evet, hiçbir şey görmediniz. Hah. Şöyle şu şekilde.
Kapağına bakayım, güzelmiş kapağı, kutusu da hoş.
Çok tatlı.
Değil mi? Sevgili arkadaşlar, sizlerin kanala abone olması, beğeni yapması ve istediğiniz kadar yorum yapması önemlidir. Lütfen şimdi hemen kanala abone olun ve beğeninizi yapın. İyi ki varsınız, iyi ki benimle birliktesiniz. Evet, bizim tren geliyor. Aa, çift katlıymış.